Merhaba arkadaşlar, ben Asaf. Bugün sizlerle birlikte bir kutu açılımı yapacağız. Kutumuzda Everest Rampage KB-R01 bir klavyemiz var. Burada da herkesin kullandığı, yani bazıları kullanıyor. Everest Sgm X7 o game mouse'umuz var, yani oyun mouse'u. İlk önce ben Everest Sgm X7 ile başlamak istiyorum. Bunu hemen bir koyalım. Yani bu oyun mouse'larıyla alakalı çok bir bilgim yok. Windows Vista'da kullanılabiliyormuş. XP'de, 7'de, 8'de, yani tüm Windows'larla uygun arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi siz, ben bilmiyorum da iyi gözüküyor mu? Odakla şuraya. Odakla. Heh. Odaklamıyor. Neyse. Burada işte şeyimiz var. İyi yani. Tamam. Böyle işte. Bir de arkadaşlar burada şey var. Bunun neye ismi? Siz söyleyin. Burada mousepad'imiz var. Evet, mousepad. Hemen hızlıca bir açıma geçeyim. Bu arada dandik bir şey gibi bir şey gelmiş arkadaşlar. Bakın. Burası tutmak için ya. Burası tutmak için ya. Ben böyle tutuyorum derken ilk aldığımda böyle koptu. Bakın. Kopuyor. Anında kopuyor. Yani onunla dikkat etmeniz gerekiyor. Yeni takalım. Yani bunu çıkartıyorum ben hemen. Şöyle onu çıkartıyorum ben. Bunu at gitsin. Şurasından başlıyoruz. Hemen bir bekleyin. Ben jilet alıp geliyorum. Ya da bıçak. Görürüz. Arkadaşlar geri geldim. Şuradan açılıyor. Hemen ben bir açayım. Olmadı. Açılmıyor. Nasıl açacak ki bu? Şöyle sokarsak. Heh. Açıldı. Tamam. Bu mouse'un incelemesi gelecek arkadaşlar. Şöyle bir tutalım. Buradan mouse çıkıyor. Hemen bir mouse'unu inceleyelim. Mouse'un dışı bu şekilde. İncelemesini de tabii göstereceğim ama incelemesi şimdi olmaz. Hemen bir USB yerini göstereyim ama ilk önce düşmesi düştü. Düştü. Bunu şöyle bir çekelim biz.
Ben şunu bir çöpe atıp geliyorum. Şunlar falan. Ya da bunlar kalsın mı? Kalsın ya. Belki bir yeni şeyler. Evet. Bu neymiş? Bu da kullanım kılavuzu arkadaşlar. Kullanım kılavuzunda ped özellikleri yazıyor. Boyut 287 mm. Şık tasarımı varmış. Bakalım. Evet, biraz şık bir tasarımı var. Vallahi elimden büyük. Bakın burada da akrep gibi bir şey vardı. Neyse oraya geri geleceğiz. Çevre dostuymuş. Ay. Arkadaşlar. Daha sonra bir de huzur veren dokunma hissi. Dokununca huzur veriyormuş. Mouse özellikleri ise boyutu 130 mm. Cetvelim varsa bir ölçelim beraber. Yok arkadaşlar. Şimdi yandan bakalım. Tuşlar sol tıklama. Şuraları diyorlar. Yani şuralar, pardon. Yanlış yerleri gösterdim. Universal kaydırma. Böyle kaydırılabiliyor arkadaşlar. Her mouse'da var. Sağ tıklama burası. Evet. İleri tuşu bunlar. Şunları göstereyim. Işığı mı yandı az önce? Ha, yok yok. Bir şey olmuş. Bir de arkadaşlar kablo uzunluğu 1,5 mm. Burada ben açmadım. Açarım daha sonra. Bir de voltaj takımı varmış. Evet böyle. Ben bunu bir köşe koyayım. Şimdi mousepad'imizi inceleyelim arkadaşlar. Şunu attım mı? Mousepad'imiz de hemen buradaymış. Birisine elimi sokup alalım. Biliyorsun birazdan da şu Everest Rampage şeyini evet, çıkartınca güzel bir şey gösterdi. Şöyle bir şey arkadaşlar. Boyutu bayağı büyük bir şey gibi görünüyor. Çıktı gibi bir şey arkadaşlar. Bu zaten dışı böyle çok da güzel bir dışı yok. Bakın. Şimdi şu Everest yazısını hiç beğenmedim. Yok, burada Everest değil de Game Mouse Mat diyor. The Game Ruining Weapon diyor. Şöyle bir koyayım mu?
Bunu böyle yaptım mı? Aa, iyiymiş. Hemen size bir kalkıp göstereyim. Bakın bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde durur. Öyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ben bunu geri takayım. Özür dilerim. Arkadaşlar bunu inceledikten sonra şimdi sıra oyun mouse'umuzda. İşte oyun mouse diyorum, oyun klavyesinde. Hemen ben bir masama koyup geliyorum. Halı kesmiyorum. Sonra çok uğraştırıyor. Sıra bunda arkadaşlar. Güzel biraz açalım da bakın. Bu şekilde. Burada şey ismi yazıyor. Arkasını gösterelim. Açıklamasına bakalım. Oyuncular için özel tasarım ve kullanım kolaylıkları sağlayan tuş özellikleri varmış arkadaşlar. Fonksiyon tuşları sayesinde daha rahat kullanım sağlar. Multimedya tuşları ile multimedya işlerinizi tek taşla halledebilirsiniz. 5 adet kaydedelim makro tuşu sayesinde oyunlarda veya ofis işlerinizde sizin yardımcınız olacaktır. Tak çalıştır özelliği sayesinde herhangi bir yazılım veya program yüklemeden klavyenizi kullanabilirsiniz. Normal kullanımlarda sıvı dökülmelerine karşı dayanıklıdır arkadaşlar. Yani üzerine su falan döküldüğünüzde korkmayın. Sadece silin. Bir şey olmaz demeye çalışıyorlar. Multimedya tuşları şu yandakilermiş arkadaşlar. Nerede, nasıl göstereyim? Taraftaymış. Şuradakiler arkadaşlar. Zaten açınca göstereceğim. Kaydedilebilir tuşlar yani record keys'ler burada. Üstünde burada arkadaşlar. Daha sonra kaydedilebilir tuşlar. Evet arkadaşlar. Burası böyle yön tuşlarımız. Bir de arkadaşlar yine aynı yön tuşlarımız burada da var. Şimdi arkadaşlar kutunun açılımına geçelim. Zaten hemen bu arkadaşlar şu taraftan hemen 2 dakikada açılabiliyormuş. Hemen şöyle açayım bunu. Neyse ben bir kendim açayım da size göstermeye. Makro tuşları da varmış. Oyuncu tuşları. Ulan neyin açışı çıktın, açıl işte be. Oha. Ha, bandı varmış böyle, görmedim.
Bandı varmış, özür dilerim. Bu. Çok güzel gözüküyor yalnız. Tam da istediğim şekilde bu. Aa, iyiymiş. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde tuşları farklı. Tuşlarını hemen göstereyim. Hemen çıkartalım biz bunu. Ve kutumuzu geri atalım. Oha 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 oha. Oha oha oha. İçindeki şey de düştü. Allah'ım. Nasıl bir şey bu ya? Burada herhalde evet, kullanım kılavuzu bu şekilde bir tasarım var bunda. Hemen bir okuyalım. Neyse, okumaya gerek yok. At gitsin bunu. Of, basket attım basket. Şimdi hemen bir klavyemize geçelim biz heyecanlanmadan. Tamam. Bu şekilde. Burada çok fazla ses de çıkartmıyor. Tam ideal arkadaşlar. CTRL falan hepsi böyle. Oo, Windows şey var. Bu arada arkadaşlar hemen eskisini göstereceğim. Hemen bir bekleyin, geliyorum. Ya bekleyin. Buldum onu da arkadaşlar. Ha, düştü. Bu da arkadaşlar şu şekilde, ben bir kameramızı düzelteyim de. Bu da arkadaşlar şu şekilde. Bu da eski klavyem. KBR1 de herhalde hatırlıyorum. Bu kötüydü. Bunu artık satarım ya da başka bir şey yaparım. Zaten arkadaki şeyleri çıkık arkadaşlar. Bunlar ne işe yarıyormuş? Ha. Hemen şöyle bir şey söyleyeyim. Bu yanımda arkadaşlar arama butonu var. O arama butonundan aramayı basınca direkt seni Google'a falan götürüyor arkadaşlar. Ama Google onu bilmiyorum işte. Ben de sizinle beraber göreceğim. Daha hiç açmadım. Çok güzel bir tasarımı var. Ben çok beğendim. Reç falan yapabiliyorsunuz. Yani kayda başlayabiliyorsunuz. Daha sonra print screen, yani ekran kaydı alabiliyorsunuz. Bu neydi arkadaşlar? Onun ismini unuttum işte. Onun tam ortasında Rampage yazıyor. Işıksız bir mouse. Zaten ışıklı olsa 70 lira falan oluyor. Ben bunu 40 liraya aldım arkadaşlar. Ama başka bir yerde 35 liraymış. Ondan bir şey olmaz 5 liradan. Bu arkaları açılabiliyor. Böyle açılınca da bu şekilde. Ben beğendim. Nasıl söyleyeyim size? Yani güzel. Bir dahaki bölümlerde hepinize görüşmek üzere. Bay bay.